Tabii çok ağır iddialar. Hani dedim ya, gözünü karartmış tabii Erkaceler. Yalnız bir tabii küçük bir ayrıntı var. Erkaceler yurt dışında yaşıyor. Yurt dışında olunca bazı şeyleri anlatmak, konuşmak daha kolay oluyor. Hani Türkiye'de olsa bunları söylediği zaman belki üzerine gidebilirler ihtimaldir. Ama tabii yurt dışından söylüyor ve daha rahat konuşabiliyorlar. Ama ne olursa olsun bakın bu iddialar çok önemli. Şimdi özel harekatla ilgili söylediği, onlara zamanında verilmiş olan silahların sonra seri numaralarının silinip güya Türkmenlere gönderildi. Çünkü o Türkmenlere gönderildi denilen silahların çoğu hep IŞİD'den mişid'den çıktı. Yani Sedat Peker'in hani şimdi çok kızıyorlar filan falan da <laughs> yani ya da ciddiye almıyoruz. Ya yani mafyacıyı mı ciddiye alacağız? Tamam da işte ama söyledi adam. Benim dedi konvoyumun peşine Sadat iki tane daha kamyon koydu. İçinde silah yüklüydü. Ben onların Türkmenlere gidiyor diye tabii dedim vatan millet için. Ama dedi daha sonra Türkmenlerden bana şey geldi. Yakınma geldi. Hatta hakaret geldi. Ya kardeşim sen kimi kandırıyorsun? IŞİD'e gönderdiğiniz silahları bize vermiş gibi anlatıyorsun diye. Çok mahcup oldum dedi. Ama yani mahcubiyetin ötesi. Hani <laughs> bugünkü iktidarın paramiliter ekibi gibi çalışan bir şirket, bir kurum, yani yapı bunu yapmış. Daha önce o meşhur MİT tırları falan dedikleri de bu kapsamda. Onlar da sonra hep çıktı ortaya. Bakmayın siz yani Can Dündar'ı vatan hainliğinden falan yargıladılar ama. Ama yani öyle bir şey var sonuçta. Zaten olmayan bir şeyi haber yaptığı için değil. <laughs> Devlet sırrı gibi bir şeyi haber yaptığı için. Gerçi onun artık sırlığı kalmadı. Çünkü olay çıktı ortaya açıkça. Ha, sorun ne? Onu o sırada cemaatçılar yaptı. Yani savcısı, jandarması bilmem nesi hepsi cemaat organizasyonu diye hani oradan sıyırdı herkes. Ya cemaatin yaptığı şeye mi bilmem ne yapacağız falan diye. Ama gidiyordu. Şimdi bu çok vahim bir şey. Ve bu silah eğer resmi yolla velev ki Türkmenlere gönderildi. Hani IŞİD'e mişide gitmedi diyelim. Türkmenlere verildi. Abi burada bir cinayet işleniyor ve bu silah kullanılıyor. Şimdi Süleyman Soylu nerede? Her konuda konuşan adam. Yok bakın ne zamandır yok. Konu olmuyor haberlere. Hop geriye çekildi. Bu talimatla mı çekildi? Yoksa biraz panik durumu mu var? Çünkü size net ve açık söyleyeyim. Bu operasyon Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yürüyor. Bu açık. Ha, Tayyip Erdoğan çıkıp bugüne kadar bu konuda bir şey demedi. Ama aileyle ilk konuşan AKP'li. Başka da zaten AKP'li konuşamıyor. Ya oradan da bir şey yok. Ya ama dediği şu: kardeşim soruşturmanızı adam gibi yapın.
İşte öyle olduğu için bunlar oluyor şimdi. Ama olabildiğince üstünü kapatıyorlar. Çünkü Süleyman Soylu işin içinde, yani kapatmada var. İşin içinde derken sakın öbürü değil ha. Yani bir şey olmuş şimdi işin ucu MHP'ye doğru gidiyor. Ya onu nasıl keseriz filan uğraşıyor. Ama yukarıdan da kardeşim ne varsa yapın. İşte bak bugünkü o açıdan çok önemli. MHP milletvekili var işin içinde bir tane. Ve o gidiyor iki defa kurtarıyor, savcılığın elinden alıyor. Sen diyor kimsin? Ama bak üçüncüde tutuklandı. Yani karışık kuruşuk günlere doğru gidiyoruz. Şimdi harika biliyor musunuz? Ya bu ülkede enflasyon 7'ye kadar inmişti. Şimdi sen 7'den resmi olarak 84'e çıkar. Gayri resmisi <laughs> 170. Sonra tamamen baz bir şey diyorlar ya. Ya fiyatlar artmıyor. Tabii artık bir yere gelmiş takılmış. Oradan düşüş diyorsun. Size Aralık'ta söylemiştim. Yani sert düşüş yapacaklar 20 puan. Şimdi bu 5-6 gün sonra şey gelecek yenisi. Orada da bir 20-25 falan indirebilirler. Fakat gerçek şu. Bakın şuna dikkat edeceğiz. Beni ilgilendiren ne? Enflasyonun düşmesi değil kardeşim. Fiyatların düşmesi. Şimdi enflasyonu 22'ye çektiğin zaman diyor, 2023 diyor değil mi? Evet, 2023 enflasyonu şey. Simit 7 liradan 3 liraya düşecek mi? 4 liraya düşecek mi? Hayır. Bir şişe su 3 liradan 1,5 liraya düşecek mi? Bak yarı yarıya düşürüyorsun. 64'ten 3'te 1'e düşürüyorsun bak. En son açıklanan 64 değil mi? 84'te 64. 3'te 1'e düşüyor. Ben yarı yarıya diyeyim. Su 3 liradan 1,5 lira olacak mı? Ekmek 6 liradan tekrar 3 liraya düşecek mi? Bu olmadıktan sonra efendim işte gelirleri arttırdık. İyi de işte o saate kadar bu gelirler eriyor. Bak ben bugün emekli maaşımı aldım, asgari ücretin altında kaldım. Geçen ay aldığım asgari ücretin üstündeydi. Bu adalet mi şimdi? Nasıl yetişeceğiz peki? Yani sadece emekli maaşı alan insanlar ki büyük bir bölümü 5500 lirada zaten. Çünkü her emekli şey değil ki yani pek çok işten en düşükten hep çalışıp çalışıp yani üst kademelere hiç çıkmamış olan milyonlarca emeklimiz var ya da yüz binlerce emeklimiz var. 5500 lirada onlar. Fiyatlar düşmedikten sonra şey, ha efendim biz bunu böyle götüreceğiz götüreceğiz işte yani millet alışacak işte gelirini ona göre bilmem ne falan. Ama müsebbip sensin.
%7'lere kadar düşürdüğün enflasyonu iktidar değişmedi ki. Hani arada bir iktidar değişir diyelim mesela 2015'te. Çünkü 2012-2013'te falan 9'un 10'un altı. Hani 2015'te diyelim ki o garabet seçimi tekrar yapmasaydık, o bombalar patlayıp insanlar ölmeseydi ve muhalefet tarafı MHP çıkıntılık yapmayıp da bir CHP, MHP işte dışarıdan belki HDP'nin de ses etmemesi, destek olması demeyeyim ama düşürmeye çalışmaması üzerine hükümet kurulmuş olsaydı, ondan sonra tekrar 2018'de sen iktidara gelseydin ve deseydin ki bak işte enflasyonu nereye çıkardılar? Yo, 7'den 84'e çıkaran sensin. Doları 1.3'ten 18,5 liraya çıkaran sensin. E şimdi bana kurtarıcı rolü yapıyorsun. Ya ayıp oluyor ama. Ya en azından bunu bir itiraf edin. Ben başarısız oldum ama ey halkım, hatamı anladım. Ne olur beni bir daha seçin. İyice kurtaracağım sizi. De ona da razıyım ha. Hayır abi, her şey çok güzel. Her şey harika. Niye böyleyiz? Niye geçinemiyorum ben? Vatandaş olarak söylüyorum. Bugün ülkenin yarıdan fazlası geçinemiyor kardeşim. Hani ayağını yorganına göre uzat. Ama yorgan o kadar kısa ki ayak hep açıkta kalıyor. Ne kadar böyle büzülsek de ayak kalıyor bir yerde. Birçoğunun diz kalıyor. Yarısından çoğunun da belden aşağısı açıkta. Bir özür dileyin ya. Bak o bile erdem ya. Ey halkım, yanlış bir şey yaptık. Kusura bakmayın. Şimdi bak kur korumalı şeyde faizi arttırıyorlar. Ne güzel iş.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.